Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Bodrum'da kurum ve kuruluşlarla bir dizi temas gerçekleştirerek kent yönetimi adına önemli değerlendirmelerde bulundu. Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, yerel yönetim anlayışı doğrultusunda ilçelerdeki kurumsal işbirliklerini güçlendirmek ve halkın taleplerini yerinde dinlemek amacıyla Bodrum'da kapsamlı bir ziyaret programı gerçekleştirdi. Başkan Aras yerel talepleri yerinde dinledi. Bodrum'daki kamu kurumları, meslek odaları ve sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya gelen Başkan Aras, ardından mahalle muhtarlarıyla düzenlenen toplantıda buluşarak yerel talepleri yerinde dinledi. Başkan Aras programı kapsamında Bodrum Belediyesi C H P İlçe Başkanlığı, Bodrum Kent Konseyi, Bodrum Ticaret Odası, İMEAK Deniz Ticaret Odası Bodrum Şubesi, Denizciler Derneği, Bodrum Esnaf Odası ve Bodrum Şoförler Odası'nı ziyaret ederek kurum başkanlarıyla Bodrum'un mevcut durumu ve öncelikli ihtiyaçları hakkında görüş alışverişinde bulundu. Başkan Aras ayrıca Bodrum Cumhuriyet Başsavcısı Behçet İşlek ve Bodrum Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Özer Çiloğlu'nu da makamlarında ziyaret etti. Karşılıklı nezaket çerçevesinde gerçekleşen bu görüşmeler için Başkan Aras, ev sahiplikleri ve misafirperverliklerinden ötürü teşekkürlerini iletti.